E, bu yıl bence iki tane çok büyük sürpriz oldu maçlarda. İki Fener'le Galatasaray için söylüyorum. Bir tanesi Hatay deplasmanında, Mersin'de Galatasaray'ın puan kayıpları.
Puan kaybı.
Şimdi e, Kasımpaşa maçı üç birden üç üçe döndü ama hem Kasımpaşa'nın yetenekli oyuncuları var. Fazla rotasyona gittiği bir maçtı Galatasaray'ın. Bir de Fenerbahçe'nin Kayseri maçı bence. Hani rakibinde çok e, sakat cezası, cezalısı falan vardı. Bu hiç konuşulmuyor. Hatırlayalım, Hatay deplasmanından önce, yani Mersin deplasmanından önce ve Kadıköy'deki Kayseri maçından önceki neyse hava ülkede bugün de oydu.
Hı hı.
Bir haftadır kimsenin Sivas maçı falan konuştuğu falan yoktu. Çantada keklik görüyordu. Ama Galatasaray tabii işi sıkı tutmak zorunda. E, Sivasspor biliyor ki rakibi Galatasaray değil. Üç tane daha maçı var Galatasaray maçından sonra. Çünkü e, henüz daha bay olmadığı için rakiplerinden bir Bodrum'la birlikte birer kez bay olacaklar ki Bodrum bugün baydı. Sivas geride kalan üç maçı, ikisi deplasman olmak üzere. İkisi direkt rakibi. Biri Alanya'da, Alanya'da bir de kendi evinde haftaya Bodrum. Hem Rıza Çalımbay için de hesap kitap, oyuncu rotasyon, dinlenme, Galatasaray bir şekilde yener mi yenmez mi bu kafa karışıklığı.
Hı hı.
Okan Hoca'nın da klasik Galatasaray'ın hızlı başlangıçla maçın başında koparmak maçı ve Trabzon maçını bir an önce başlamak. Çünkü dört hafta var ama zorlu bir dört hafta var. Puan avantajını koruyup ki dikkat ediyorsak yani Fenerbahçe'nin maç eksikliğinden üzerine hep şunu bahseder. Mesela aradaki puan farkını sekize çıkarmak gerekiyor. Ee, çıkarmamız lazım diyor. Doğru, hani sekize çıkarıyor ama bir maçı hep böyle psikolojik olarak da bir e, baskı kurmak niyetinde son bölüm gelirken. Ama bir gerçek var ki e, bugün uykusuzluğa dayansa iki takım üç gün üç gece oynasalar Galatasaray Sivas'ı yenerdi. Yani çünkü mesela konsantrasyon çok önemli. Mesela Hatay'daki puanlar kaybının en büyük sebebi benzer puan kaybını Bodrum'da yapabilirdi Galatasaray. Müthiş bir konsantrasyon bozukluğu vardı. İyi oynamadılar, dağınık oynadılar. Aynı şekilde Fenerbahçe evinde Kayseri maçında nasıl olsa yeneriz konsantrasyon. Ama bugün ve özellikle Beşiktaş mağlubiyetinden sonraki Galatasaray'ın gidişatına baktığımız zaman maçın ilk bölümünü, dilimini çok yüksek tempoyla oynuyorlar. Biraz sonra daha görmedim. İlk yarıyı biliyorum. iki yüz altmış dokuz pas yapmıştı Galatasaray. iki yüz otuz dokuzu isabetli. Şimdi otuz tane kaybı var ama iki yüz altmış dokuz pastan dört gol çıktı.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi muhtemelen ikinci yarı üç yüzün üzerindedir pası. Bakın göreceğiz bunu. Gol çıkmadı. Pozisyon var mı? Var. Şimdi bu bugünkü programımızın ana şeyi teknik olarak pas üzerinden gitmemiz lazım.
Var.
Pasın şiddeti, pasın hızı, Oyunun yönü değişmesi. Şimdi Galatasaray ilk yarı,
Hocam hemen söyleyeyim isterseniz. üç yüz altmış yedi pas yapmış.
ikinci yarıda.
Evet, üç yüz otuz üç pas isabeti bulmuş.
Şimdi üç yüz altmış yedi dedim değil mi?
Evet.
iki yüz altmış dokuzla iki yüz altmış yedi ile dört gol geliyor.
üç yüz altmış yedi. Hı hı.
yüz pas fazla yapıyorsunuz. Golsüz bitiriyorsunuz. Şimdi buradaki tabii ki Yunus'un vuruşu var, Barış'ın vesaire var ama ilk yarıda bu şiddetli pas, çabuk oynama, çabuğun hemen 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 çoğunu isabetli oynama. Şimdi rakibiz biz. Dörtlü savunma, ön liberomla oynuyoruz, tamam mı? Yetenekli bir takım var. Üçüncü bölgeye gelince ki ikinci yarı başında Osimhen'in offside pozisyonunu da hatırlayalım. Stoper sağa çıktı, verdi Lemina. Lemina sağ taraftan Şalay'ı kaçırdı. Bakın bir, iki, üçüncü pasta, yani üçüncü bölgeye geldi mi çok tehlikeli Galatasaray. Özellikle topu yere indirip çabuk oynadığı zaman ne kadar başarılı olduğunu görüyoruz ilk yarıda özellikle.
Hı hı.
O yüzden işte bravo, tebrik ederim, sağ ol Sineciğim. iki yüz altmış dokuz pasla sürklase ediyorsunuz. Hem skor hem oyunla. üç yüz altmış küsürle gol çıkmıyor.
altmış yedi.
Ama şu var, hemen hemen maç boyunca tehdit yemiyorsunuz. Bu iki yüz altmış dokuz pas bizi ne yapar? Dördümüz savunuyoruz. Ön liberomuzla, çift önlü altı kişiyle sürekli bakın pasta ne oluyor? Topun peşinde koşmak zorunda kalıyorum. Konsantrasyon topa doğru. Topun yönünü bir değiştiriyorlar. Hop oraya. Kim boşta kalıyor? Torreira geliyor, gol yapıyor. Misal. Sürekli hareket halinde olduğu için oyuncu ve top, topçu ve top, o zaman da önlemi zor bir takım hale geliyorsunuz. Yani aslında <clears throat> otomatik arabası yok Galatasaray'ın. Bir manuel arabası var. Bu Fenerbahçe için de geçerli. Özellikle Galatasaray böyle vitesi yükselttiği zaman, vites de şu. Galatasaray ikinci yarı yüz pas yapmış olmasına rağmen bir, evet tehlike yememek önemlidir. Çünkü risk almıyorsunuzdur garanti oynayarak. İki, e, rakip daha rahat savunur sizi. Ama siz şiddetli ve çabuk pas yaparsanız, hızlı pas yaparsanız, pas trafiğiniz hızlı olursa, e, şöyle söyleyeyim, yani İstanbul'un en yoğun olduğu trafiğini düşün.
Hı hı.
Orada çok ustalar vardır. Çabuk gidiyordur ihlal yapmadan diyelim. Zamanlaması iyidir. Galatasaray'ın da çabuk oynayarak rakibin dengesini bozuyor. Dengesizliğe sevk ediyor. Sana savunma yaptırmıyor. Hem onu yaparken kalende tehlike almıyorsun, hem de ikinci yarı kompakt ve pas ayağı yavaş da oynasan, çok hızlı oynamasan da yine arayışına devam ediyorsun ama rakibin bu kez daha tedbirli oluyor. Yine iyi tarafı ne oluyor? Rakibine pozisyon yine vermemesi. Bugün tabii Okan Buruk için tabii ki hesabı yapıyor o. Biz yorumcu olarak yapıyoruz ama bizim yaptığımızın on katını yapıyorlar. Oturuyor diyor ki ben Sivas'ı yendikten sonra dört tane final maçım var.
Ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Fenerbahçe Beşiktaş maçı, tabii ki Başakşehir Fenerbahçe maçlarını bilmiyorum. Ama ben en iyi ihtimalle diyorum, ben Göztepe maçından sonra olursa olur şampiyon diyorum. Bu demek değildir ki daha önce olmaz Kayseri maçında. Mesela Yunus'un geçen haftaki demecinde muhtemel Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini, kendimizin de evimizde Sivas'ı yenip Trabzon'da kazanıp Kayseri maçında tur atarız dedi. Muhtemel kayıpları bahsediyor. Ben ama daha fazla, mesela ben Ocak ayında Hatay Galatasaray maçından sonra şu yorum yaptım. Galatasaray'a doksan yeter. Yani doksan şampiyon yapar diye düşünüyordum bir takım ikili avarajı olan. Galatasaray ikili üç bir kazandığı için ilk maçı daha oynanmamıştı o yorumu yaptığım zaman.
doksan puan.
E, doksan puan yetiyor Galatasaray şimdi. Bak Fenerbahçe'ye doksan yetmeyebilir. Hala doksan beşe alabilecek on iki tane puanı var Galatasaray. Ama beşini kaybetse dahi doksan, Fener'in maksimumu doksan olacağı için doksan doksan bitirse dahi ikili avaraj. Ben bu hesabı yaparken bu iniş çıkışları, küçük iniş çıkışları öngörebiliyordum tecrübemden dolayı. Ama bazen hiç sevmediğim cümleyi Beşiktaş maçında Mustafa hocamızla birlikte yaptığımız zaman da söylemiştim. Hiç sevmem ama yılda bir kez olabilir o hayırlı mağlubiyet cümleleri. Nefret ederim ama öyleydi. Beşiktaş maçında o güne kadar giden, hatırlayalım, hemen hemen her hafta basın toplantısında Okan Hoca Tottenham maçı damağımızda kaldı diyordu.
Hı hı.
İşte o maç Galatasaray'ın mağlubiyeti birdenbire Galatasaray'ın oyun ve oyuncu formatını değiştirdi bugünkü maç hariç. Bugün de niye hak veriyoruz? Bir, ben Sivas'ı riskli de kadroyla ilk dönem gibi oynasam da, yani Moratalı forvet arkasıyla oynasam da, Şalay'de iki orijinal sağ bek olmasına rağmen, Kaan ve Frankowski olmasına rağmen ben hücumcu bir oyuncuyu oynatayım.
Frankowski.
Bir, iki, Şalay bir de iki maçtır Konya ve Eyüp maçlarını çok iyi ödüllendireyim. İki, Morata iki gol attı. Ben Sivas maçı olduğu için. Mesela Trabzon'da hiç kimse hayal etmesin Morata oynayacak diye. Torreira, Lemina, Sara.
Sara.
Ben yine söylüyorum, Galatasaray
Ve Kaan Ayhan dediniz değil mi hocam? Sağ bekte.
sağ bekte Kaan Ayhan oynayacağını düşünüyorum. Özellikle Nwakaeme'yle. Hatırlayalım Trabzon Galatasaray maçını ilk maçta. Jelert'i fiziğiyle e, Nwakaeme dağıtmıştı. Oyunun son bölümünde iki bek değişti. Şalay'ı vermişti ona. O hiç olmazsa böyle itmeler kalkmalar vardı.
Hı hı.
Şu anda mevcut kadroda Nwakaeme, ha oynar oynamaz bilmiyorum. Kupayı saklar saklamaz bilmiyorum Nwakaeme'yi.
Kupa maçında oynadı en son.
Evet, din, onun için dinlendirerek yaşından dolayı Fatih Hoca ekonomik kullanıyor.
Evet.
Ama Nwakaeme oynamasa da ben Kaan'ın oynayacağını düşünüyorum Trabzon'da. yüzde yetmiş, yüzde otuz şey e, Frankowski'nin Şalay'ı bekletir diye düşünüyorum. Kaldı ki formda bir oyuncudan bahsediyoruz Şalay için.